Roman Star'ın eleme bölümüyle Fox T V ekranlarında karşınızdayız. Şimdi bu gecenin sonuçlarını bize bildirmek üzere İstanbul onuncu Noterliği Başkatibi Sayın Nihat Beyan'ı alkışlarınızla davet ediyorum. Hoş geldiniz Nihat Bey. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Sonuçlar elimde. Bir tahmininiz var mı? Bu gecenin birincisi kim olur?
Sinem olur.
Kim?
Sinem.
Sinem, yaşlı Sinem. Stüdyoda herkesin ismini duyuyorum. Kesin bir üstünlük tahmin edemiyorum. Herkesin ismini duyuyorum. Necati sesleri var en çok şu anda. Eren. Eren diyorlar. Peki. Eğer sessizlik olmazsa, sessizlik olmazsa rejiden sonuç gelmiyor. Ona göre. Bakalım bu haftanın birincisi Romanstar'da kim olmuş? Jüriye göre haftanın en iyi üçüncü yarışmacısıymış. S M S sıralamasına göre haftanın birincisi olmuş. Bu durumda Sevda değil. Bakalım haftanın birincisi kim? Geliyor. Romanstar'da Sinem. Vallahi yaşlı maşlı gene biri oldun ha. Vallahi. Tebrikler Sinem. Geçmiş olsun. Haftanın ikincisi jüriye göre haftanın birincisiymiş. S M S sıralamasında haftanın ikincisi olmuş. Sevda sesleri var yoğun bir şekilde. Salonda. Romanstar'da haftanın ikincisi bakalım Sevda. Tebrikler Sevda. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Romanstar'da geldik haftanın üçüncüsüne. Jürinin en beğendiği dördüncü yarışmacı olmuş. S M S sıralamasında üçüncü yarışmacı olmuş. Ve haftanın üçüncüsü olmuş. Kim? Necati diyorlar. En çok Necati sesi var. Eren, seninkiler gitti galiba.
Buradalar da.
Ha?
Buradalar.
Buradalar, hiç sesleri çıkmıyor. Gitmediklerini gösterdiler. Evet. Bu haftanın üçüncüsü bakalım. Ahmet mi, Eren mi, Naciye mi, Gülhan mı, Kadir mi, Necati mi, Sami mi? Bu haftanın üçüncüsü Naciye. Nasıl Kibariye, nasıl solist edalı bir kız değil mi? Hani böyle başkası olmuş gibi. Yani. Hani o, o değil yani birinci olan. Başkası olmuş gibi.
Naciye diyorsunuz ama Naciye hala sırada orada böyle bakıyor.
Öyle duruyor öyle. Solist ruhu var kızda. Vallahi. Ruh solist yani.
Başka bir bayan da yok. Naciye de etrafına bakıyor.
Ama hayır da ilk defa oluyor değil mi Armağan Bey? Kızlar burada, erkekler burada.
Vallahi Romanstar'da bütün bu şarkı yarışmasındaki dengeler değişiyor. İlk defa üç tane bayan yarışmacı ilk üç sırayı alıyor.
Adnan abi hak veriyorum o zaman. Hanımlar daima önde gidiyor.
<laughs> Bence de öyle. Gelelim haftanın dördüncüsüne. Hep böyle bayanlar dizilirdi ha eskiden. Jürinin en beğendiği ikinci yarışmacı olmuş. S M S sıralamasına göre dördüncü yarışmacı olmuş. Ve haftanın dördüncüsü olmuş. Bir sessizlik. Sessizlik gelmeden sonuç yok. Haftanın dördüncüsü Ahmet mi, Eren mi, Gülhan mı, Kadir mi, Necati mi, Sami mi? Haftanın dördüncüsü. Necati.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tebrikler Necati. Geçmiş olsun. Ballıkuyu'yu da tebrik ediyoruz efendim. Geldik haftanın beşincisine. Jürinin en beğendiği ikinci yarışmacı olmuş. S M S sıralamasında altıncı olmuş. Geriye Ahmet, Eren, Gülhan, Kadir ve Sami kaldı. Sami ecel terleri dökmeye başladı. Soğuk soğuk terliyor. Şu anda buradan bile gözüküyor. Bayağı tedirgin.
Bakalım. Jürinin en beğendiği ikinci yarışmacıymış. S M S sıralamasında altıncı olmuş. Şimdi Necati'nin taraftarları Kadir diye bağırmaya başladılar. Ha? Sensin zaten. Kadir diyor ki benim zaten. Haftanın beşincisi bakalım kim? Kadir oldu. Haftanın beşincisi. Tebrikler Kadir. Eren, ilk defa bu kadar arkalara kaldın ha.
İlk hafta onuncuydum. İkinci hafta sekizinciydim.
E ilk... Ama sonra hep ön...
Sonra dört dört.
Evet. Bak uykusuzluk yaramadı sana. Geldik haftanın altıncısına. Jürinin beşinci beğendiği yarışmacı olmuş. S M S sıralamasında da beşinci olmuş. Ve haftanın altıncısı olmuş. Bakalım Pop Romanstar'da haftanın altıncısı kim olmuş? Haftanın altıncısı Ahmet mi? Sami. Evet. Tebrikler Sami. Soğuk soğuk terler döktü döktü. Evet. Sami tebrik ediyoruz. Geçmiş olsun. Evet. Geldik haftanın yedincisine. Haftanın yedincisini bir sessizlik rica edebilir miyim? Sessizlik rica edebilir miyim? Haftanın yedincisini açıkladığımızda bu haftanın son ikiye kalan yarışmacısı da belli olmuş olacak. Son üç kişiye Ahmet, Eren ve Gülhan kaldı. Bence Eren'in burada olması sürpriz, Ahmet'in burada olması da sürpriz. Gülhan'ın burada olması da sürpriz ama artık hep sürpriz olacak galiba. Yarışmacı azaldı çünkü. Jürinin en beğendiği üçüncü yarışmacı olmuş. S M S sıralamasında sekizinci olmuş. Ahmet diyor ki ben öne çıkarım. Eren'le Gülhan son ikiye kalır diyor.
İnşallah. Diyorum diyorum ya, Allah büyük tabii. E yeter tamam.
Ahmet diyor ki yedinci benim. Bakalım haftanın yedincisi Ahmet mi, Eren mi, Gülhan mı? Eren ter döküyor. Bakalım haftanın yedincisi kim?
İşte Ahmet. Geçmiş olsun Ahmet. Evet. Gelin bakalım. Dur. Evet. Eren'e, Eren'in taraftarları destek veriyorlar. Evet Eren. İlk kez son ikidesin. Ne hissediyorsun?
Her zaman ben sevinçliyim. Burada olmaktan her zaman mutluluk duydum. Allah hayırlısı neyse onu nasip etsin.
Peki Gülhan, sen ilk kez mi? Sen de ilk kez.
Evet.
Sen ne diyeceksin?
Ben Eren arkadaşımın söylediklerine katılıyorum. Tek kelime, kısa ve öz.
Peki. Haftaya Eren ve Gülhan Romanstar'ın başında bir kez daha şarkılarını söyleyecekler ve jüri üyelerine kendilerini beğendirmeye çalışacaklar. Fox T V ekranlarından yayınlanan Romanstar'da haftaya yeniden görüşmek üzere. İyi geceler, hoşça kalın.